Arkadaşlar bakın köpeğe.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden Ömergüney, Doğa ve Pamuk ve horozlar ve tavuklarımız. Yumurtalarımızı topladık. Yumurtalarımızı çekmeyi unuttuğumuz için size bugün gösteremeyeceğiz. Yarın göstereceğiz. Topladık, eve çıkarttık. Güzelce. Bugün kaç tane yumurta aldık Ömergüney?
Beş, dört.
Dört. Aferin oğluma. Pamuğun yemeğini verdin mi? Evet. Tuvaletini yaptım Pamuk.
Ne?
Tuvaletini de yaptı Pamuk. Bak doğaya bak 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 köpekle oynuyor, bak görüyor musun? Sopa veriyor. Doğa ayrıca kendi orada kaydırak yaptı. Ve de zipline yaptı, oynuyor. Ömergüney oynatırsa tabii. Hayır Doğa, onu bırak, onu bırak kızım. Onu bırak, hayır. Onu bırak kızım, onu bırak. Onu bırak.
Sıra bende.
Evet, canavar. Kümesin lideri horozu böyle acayip bir şekilde ötüyor. Onlara yeşillik verdik. Sağ olsun annem şirin evlerini topladı. Buradaki pazarcılar vermiyor bize maalesef.
Yedi, teri,
Hepsi parayla satıyor galiba. Ben de o yüzden almıyorum ve alışveriş yapmıyorum artık.
Bakın burada bir tane horozumuz.
Kumburgaz pazarını kınıyoruz ve alışveriş yapmıyoruz.
Burası da ayran bahçesi.
Tabii ki şaka. Herkes kısmetini yer.
Burası ayran bahçesi.
Neresi hayvanat bahçesi oğlum?
Burası,
Neler var hayvanat bahçesinde?
burası.
Evet. Hangi hayvanlar var?
Köpek, tavuklar, horozlar.
Evet. Evet. Başka ne alacak hayvanat bahçesine?
Ee, civcivli ördek ve de ve de kaplumbağa.
Evet. Kaz. Kaz alacak mısın?
Kas alacağım.
Evet. Başka?
Ve de giden.
Gergedan mı? Buraya gergedan olmaz ki.
O neden?
Gergedan buraya küçük, büyük gelir. Hadi, hadi Pamuk koştur bakalım nasıl oynuyor sen, hadi görsün herkes.
Pamuk.
Bravo sana. Koş Pamuk. Aa, koşmadı. Sen <laughs> bak bak nasıl oynuyor, gördün mü? <laughs> Bak gördün mü?
Ha, oradan geçirim.
Evet. Ömergüney Pamuk'a petlantan yaptı. Eğitim alanı oralardan geçiyordu. Tekrar yapalım. Pamuk kaşınıyor ama biz buna dış parazit, iç parazit uygulaması yaptık. Neden kaşınıyor anlamadık. Bilmiyoruz. Tekrar yine bakarız. Olmadı yine yaparız. İç parazit, dış parazit. Doğada burada bisikletine biniyor, motoruna.